Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Endemik Yayınları'nın çıkarmış olduğu T Y T Matematik branş denemelerini inceleyeceğiz gençler. İçinde on iki adet deneme var. Elimdeki iki bin yirmi iki model. Şimdi birinci denemeden başlayalım gençler. Soruların hepsini göstereceğim. Sorular fena değil. Orta seviye gibi, böyle çok da zor da değil. Kolay da değil gençler. Sorular fena değil ama video çözümleri berbat. Endemik Yayınları'nın iki bin yirmi iki model için konuşuyorum gençler. iki bin yirmi üç model bilmiyorum şu anda. Video çözümleri gençler Google Play'de var. Endemik Yayınları'nın. Video çözümleri berbat. Onu ilk başta haberiniz olsun. Sorular güzel, fena değil. İşte orta seviyedir. otuz civarı, yirmi, yirmi dokuz civarı net yapmışım. Sorular zorlar. Güzeldir. Ancak video çözümleri berbat gençler. Yani Instagram'da da paylaşmıştım ben. Endemik Yayınları'nı söylemiştim. Hiç tanımadılar beni. Böyle çözüm mü olur falan demiştim. Bildiğin gençler yoldan geçen kişiye çözümleri yaptırmışlar yani. Artık hocam çözmüş, öğrencim çözmüş belli değil. Mesela dört tane şık var gençler. İşte üçü doğru, biri yanlış olması lazım. O diğerine de doğru diyor. Köklü sayılar mesela kök dışına çıkarıyor, o yanlış çıkıyor. Böyle abuk sabuk şeyler. Şimdi fotoğraflarını sildim, silmesem gösterirdim. Sonra cevap anahtarına bakıyorsun, cevap anahtarı da yanlış. Video çözümüne bakıyorsun, kadın cidden yanlış çözmüş yani. Böyle saçma şeyler vardı. T Y T'de o kadar yoktu. A Y T'sinde daha fenaydı. A Y T'si gençler bu. A Y T'sinde çok fena yanlışlar vardı yani. Hocaya gıcık kapmıştım o derece. Yani bir hoca böyle bir yanlış yapamaz. Çok saçma yanlışlar vardı gençler. Video çözümleri biraz berbat. Instagram sayfamda da paylaşmıştım. Endemik Yayınlarını etiketlemiştim. Demiştim böyle çözüm mü olur falan. Hiç tınlamamışlardı. Soruları bu şekilde. Sorular ama fena değil. Bak mesela bir sürü boş var. İlk çözdüğüm denemelerdendi endemik. Sorular güzeldi gençler. Bayağı işlem yapmışım. Ama video çözümleri berbat. Yani bu kadar berbat bir video çözümü ancak yani çap yayınlarına bile denk gelmedi bu kadar berbat bir çözüme. Endemik'te üç tane deneme çözdüm. üçü de berbattı video çözümleri. Maksat işte çözüm var mı var. Mantığıyla yapılmış. O şekilde gençler. Yani cevap anahtarını da herhalde çözen kişi yazmış. Cevap anahtarı da yanlış çıkıyordu. Şu an hangi sorular hiç bilmiyorum. Çözeli bir sene, bir seneye geçti. O yüzden hangi şeydir bilmiyorum. Bir sürü soru var. Soruları görüyorsunuz zaten. Sorular zorla, zorlayıcı, güzel. Yazar güzel yazmış. Ama çözümlerini yapan kişi berbat çözmüş. Böyle bir e, deneme oldu gençler. Endemik Yayınları. yedi tane yanlışım var mesela burada.
Bu şekilde gençler. on iki tane deneme var. Şu an dokuzdayız. otuz buçuk. Boşlar bayağı oluyor. Uğraşıyorum, yapamıyorum falan. Aralık, Kasım gibi çözmüş olmam lazım. iki bin yirmi bir sonunda. onuncu deneme burada. beş yanlış yapmışım. Sorular güzel. Ama çözümler güzel değil. Çözümler beni ilgilendirmez diyorsanız, işte YouTube'da çözen hoca bulursanız, bilmiyorum var mı? Eğer bulursanız iyidir. Çözülür yani. Güzel. Onun dışında kendi çözümleri berbat gençler. Her soruyu gösteriyorum gençler. Son deneme de burada. Boyutları ÖSYM boyutuyla aynı değil. Kendi boyutlarında. Yine bir sürü işlem var. Son deneme. Sorular güzel gençler. Orta seviye. Çok aşırı da zor değil. Çözülemeyecek kadar zor değil. Ama çok kolay değil yani. Orta seviye diyelim. Cevap anahtarı burada. Bu şekilde gençler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.